Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere fondötenlerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz fondötenler ten makyajının olmazsa olmazı, en azından benim için öyle. O yüzden bugün sizlere sahip olduğum fondötenler hakkında biraz bilgi vermek ve onlar hakkında yorumlarımı sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de fondöten sever birisiniz benim gibi izlemeye devam edin. İlk olarak daha önceki videolarımda bahsettiğim fondötenleri şöyle bir göstereceğim ve onlar hakkında çok uzun uzadıya açıklama yapmayacağım. Çünkü zaten önceki videolarımda bulabilirsiniz bu açıklamaları. Başlayalım. İlk bahsetmek istediğim fondöten Maybelline'in Dream Satin Liquid fondöteni. Benim rengim Nude. Daha önce de söylemiştim. Son derece kremsi bir fondöten yapı itibariyle. Yağlı ciltlere uygun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü parlama yapıyor. Fakat gözenekleri küçültüyor ve doğal görünüyor ciltte. Çok kapatıcı değil, orta kapatıcı, hafiften ortaya doğru kapatıcılık arıyorsanız bu fondöten size uygun olacaktır. Daha önce bahsettiğim için çok detayına girmeyeceğim bir diğer fondöten Rimmel'in Stay Matte fondöteni. Ben ne yazık ki memnun değilim bu fondötenden. Ne mat kalmamı sağlıyor ne de cildimi güzel gösteriyor. Açıkçası sevmediğim bir fondöten fakat kullanıp sevenleri var. Bir diğer favori fondötenim Everyday Minerals'in fondöteni. Bu bir karıştırma kabı. İçinde benim diğer fondötenlerden karıştırdığım bir renk var. Everyday Minerals fondötenleri ciltte çok doğal durdukları için seviyorum. Eğer günlük kullanıma uygun, cildinizi yormayacak ve maske gibi durmayacak bir fondöten arıyorsanız kesinlikle uygun. Evet, şimdi uzun uzadıya açıklayabileceğim fondötenlere geldi sıra. Bunlardan ilki Revlon'un Color Stay fondöteni. Karma ve yağlı ciltler için olanına sahibim. Rengim de 300 Golden Beige. Bu fondöten çok güzel, son derece kalıcı, son derece kapatıcı. Ciltte çok doğal göründüğünü söyleyemem ama aslında bu nasıl uyguladığınızla da alakalı. Fakat fondötende aradığınız şey kalıcılık ve kapatıcılıksa kesinlikle Revlon'u tavsiye ederim. Ben bunu internetten Bridget's Boutique sitesinden aldım. Dediğim gibi kalıcılık ve kapatıcılık aradığınız ilk özelliklerse ve fiyatı çok pahalı olmayan drugstore tabir edilen fondötenlerden arıyorsanız fakat bir yandan da gerçekten kaliteli olsun diyorsanız Revlon'u tavsiye ederim. Zaten yabancı bloglarda ve YouTube'da da çok sevilen, çok bahsedilen bir fondöten. Deneyip oralardan duyup almıştım ve çok memnunum. Bahsetmek istediğim bir diğer fondöten Super Stay Makeup fondöteni. Benim rengim Pure Beige. Bu fondöteni de Bridget's Boutique'den aldım fakat ufak bir sorun var. Bu renk benim için koyu. İnternetten alışveriş yapmanın, özellikle ten makyajı alışveriş yapmanın en büyük dezavantajı renk konusunda sorun yaşamak. Bu renkte ne yazık ki benim için koyu fakat size birazdan göstereceğim çok açık renkli bir fondötene sahibim. Gene internetten alıp da renk konusunda yanıldığım bir fondötenle ikisini karıştırarak kullanıyorum ve çok memnunum. Bu fondötenin olayı 24 saate kadar kalıcılık vaat etmesi. Yüzümüzde fondötenimizi 24 saat boyunca tutmamamız gerekiyor. Fakat bazı durumlar var ki tüm gün boyunca fondöteniniz yüzünüzde kalsın bozulmadan istiyorsunuz. İşte bu fondöten öyle günler için yaratılmış bir fondöten. Kapatıcılığı güzel. Yapısı da oldukça, yapısı biraz ağır açıkçası. Çok hafif olduğunu söyleyemeyeceğim.
Fakat kesinlikle uzun süre kalıyor. No transfer demiş, yani işte başka bir taraflara, elbisenize bulaşmayacağını söylüyor. O konuda çok da başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü ben gün içinde başka yerlere bulaşma olayını biraz yaşadım açıkçası. Ama bu benim cildimin çok yağlı olup gün içinde makyajı biraz akıtmasıyla da alakalı olabilir. Revlon Color Stay'e benzetiyorum bu fondöteni kapatıcılık ve kalıcılık yönünden. Bu arada Color Stay ile ilgili söylemem gereken olumsuz bir özellik var. Çok çabuk kuruyor. Bilmiyorum ne kadar olumsuzdur bu ama ben çok sevmiyorum açıkçası bu yönünü. Çok çabuk kuruyor. O yüzden çok uygulama esnasında çok hızlı olmanız gerekiyor. Cildinize kuruyup da yayılması zorlaşmasın diye. Fakat bunun dışında gerçekten güzel bir fondöten, tekrar tekrar almayı düşüneceğim bir ürün. Bir diğer fondötenim MAC'in Studio Fix Fluid nasıl okunuyor bilmiyorum. Neyse, SPF 15 güneş koruma faktörlü fondöteni. Benim rengim NC15 ve evet bana açık bu renk. Yineliyorum, internetten alışveriş yapmanın dezavantajı. Normalde fondötenlerde hep en açık renkleri alırım. İşte ivory ve civarıdır ve bana uyarlar. Fakat bunda MAC'te bunu denediğimde sonuç hüsran oldu. Renk çok açık benim için. Muhtemelen NC20 ya da NC25 bana uygun olacaktı. O yüzden ben bu fondöteni koyu bulduğum fondötenlerle karıştırıyorum. Mesela bununla. Renginin uyumsuzluğu dışında kapatıcılığı mükemmele yakın. Gayet kalıcı. Yağlandırma sorunu yapıyor. Ben beni yağlandırmayan bir fondöten henüz bulamadım. O yüzden artık fondötenlerde beni yağlandırmasını sorun olarak görmemeye başladım. Ekstra yağlandırmıyorsa. Günlük yağlanma limitime kavuşmamı <laughs> sağlayan bir fondöten bu ne yazık ki. Ama onun dışında kapatıcılığı güzel, ciltte duruşu güzel. MAC yani zaten kaliteli. Tekrar almayı düşünür müyüm? Hayatımın fondöteni değil açıkçası. Kesinlikle bu rengi almayacağım zaten tekrar alsam bile ama onun dışında da çok çok da çıldırdığım bir fondöten değil. Açık söyleyeyim, Revlon Color Stay'i MAC'e tercih ederim. Bir diğer fondöten Flormar'dan. Flormar'ın Matte Touch fondöteni. İçinde vitamin E varmış ve gün içinde cildinizin mat kalacağını söylüyor bu fondöten. Diğer fondötenlere göre biraz daha matlaştırıcı etkisi olduğunu söyleyebilirim. Fakat uzun vadede, yani 4-5 saat içerisinde bu da yağlandıran bir fondöten. Açıkçası fiyatı, dokusu, yapı itibariyle sevdiğim ve tekrar almayı düşüneceğim bir fondöten. Fakat bunun da rengiyle ilgili bir sorunum var. Şöyle ki bu M301 rengine sahibim ben ki bunu internetten almadım, gidip görerek aldım. Fakat en açık rengi de bu sahip aldığım yerde. Ve rengi benim için çok koyu ve çok bej. Elimin üstünde göstermeye çalışayım rengini. Şöyle biraz yaydığımda Şöyle görünüyor. Evet. Ne kadar koyu ve bej olduğunu görebiliyorsunuzdur. Ben oldukça sarı alt tonluyum. O yüzden de bana, gerçi yaydığım zaman çok koyu durmuyor. Fakat ciltte durum biraz daha farklı oluyor. Yüzde boynumla arasında fark oluyor. O yüzden tek başına kullanmayı sevmiyorum bu fondöteni. Yazın bile koyu buluyorum açıkçası. Yazın tamam ben biraz daha koyulaşıyorum ama bu şu anki kadar koyu olmasa da bu sefer de bejliği belli oluyor. Yani ben sarıyım, fondöten bej, garip bir durum oluyor. O yüzden renk açısından sevmiyorum. Eğer rengi bana uysaydı muhtemelen bundan başka fondöten almazdım. Çünkü dediğim gibi hem matlığı diğer fondötenlerden daha uzun süreli, hem yapı itibariyle güzel, hem de gayet kapatıcı. Fakat rengi bana uymuyor ve uyan rengini de açıkçası serisinde görmedim diyebilirim. Çok bej alt tonlu oluşu benim sorunum bu fondötenle. Fakat ben bu fondötenin de rengini açıyorum. Onu da şimdi size göstereceğim son fondötenle yapıyorum. Ve seveceğim fondötenlerin içinde de sonuncusu bu. Saçmalamaya mı başladım? Neyse. <laughs> Bu Coastal Scents'ten aldığım Undercover High Definition Foundation ST02 benim rengim. Görüyorsunuz neredeyse beyaz. Bilmiyorum ne düşünüyordum. Gene söylüyorum. Fondötenlerin en açık rengini almak gibi bir huyum var. Genelde de bana uyar. Fakat yaptığım hata şu zannedersem. Türkiye'de satılan fondöten renklerinin en açığı bana uygunsa da yurt dışında benden çok daha açık renkte, işte Avrupa'da vesaire yaşayan insanlar olduğundan bu fondötenler muhtemelen onları düşünerek yapılıyor. Nitekim Türkiye'de zenci birisinin kullanabileceği bir fondöten bulamazken Avrupa'da bu fondötenler bol miktarda var. Yani renk skalası çok daha geniş. O yüzden ben bunu düşünmeden gidip en açıklarını aldım ve hüsrana uğradım. Bu açık renk fondöteni de bu koyu flormarla karıştırmayı seviyorum. İkisini karıştırdığımda ortaya çıkan fondöten rengini çok beğeniyorum. Yapı olarak da beğeniyorum. Nitekim bugün yüzümde de bu ikisinin karışımı olan fondöten var. Bu fondöten için tam olarak yorum yapamayacağım. Çünkü tek başına hiç kullanamadım. Sadece bir kere sürdüm. O da çok çok yapmacık durdu. Rengi neredeyse beyaz. O yüzden de tek başına sürüp de işte bunun yapısı şöyle diyemiyorum. Ama karıştırdığımda şu ikiliyi cidden beğeniyorum. Eğer bunu fondötene sahipseniz, renginden memnun değilseniz ucuz bir alternatif olan bunu alıp karıştırabilirsiniz. Ortaya çıkan sonuç mükemmele yakın. Evet arkadaşlar, benim fondötenlerim bunlardan ibaret. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bıraktığınız yorumlar beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bana daha da çok video yapmak için şevk veriyor. O yüzden gerçekten çok teşekkür ederim ilginize. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.